Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in boğa piyasası desteği hakkında güncelleme yapacağız. Yani yirmi haftalık S M A ve yirmi bir haftalık E M A'yı tartışacağız. Bir de tekrar eden ilginç bir formasyonu ve buradaki düşüşü tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda yirmi haftalık S M A kırk bin yedi yüz doksan sekiz dolarda, yirmi bir haftalık E M A ise kırk üç bin beş yüz on yedi dolarda. Yani bu boğa piyasası desteğimiz ortalama kırk bir bin dolarla kırk dört bin dolar arasında. Dikkat ederseniz burada sekiz haftalık Moving Average'a tutunabildik. sekiz haftalık Moving Average'ın şu anda değeri kırk yedi bin yüz seksen iki dolar. Şu anda en önemli boğa senaryolarından birisi yükselişin ilk ayağında yaptığımız gibi bu sekiz haftalık S M A'ye tutunarak ilerlemek. Bu değere pazar gecesi tutunabildik ama bu hafta altında başladık ve şu anda devam eden bir düşüş var. Hatırlarsanız geçen haftada tam olarak böyle olmuştu. Haftayı altında açıp düşmüştük ama aynı hafta yükselerek üzerinde kapatabilmiştik. sekiz haftalık S M A yüz bin dolarlık Bitcoin için bir yol olabilir mi derseniz evet olabilir ama bence daha ideal olan yirmi haftalık S M A'ye uzun bir test. Bu benim tercih ettiğim senaryo ama her zaman istediğimizi alamayabiliriz. Normalde yirmi haftalık S M A'yi ne kadar uzun süre test edersek o kadar iyi. Burada çok da uzakta değiliz. Hatta şu anda yirmi bir haftalık E M A'yi test ediyoruz. Buralar bizim tutunmak istediğimiz değerler. Hafta içerisinde altına da düşebiliriz ama hafta sonuna kadar üzerinde kapatabildiğimiz sürece tutunabilmiş oluyoruz. Özetlemek gerekirse en hızlı boğa senaryomuz Bitcoin'in sekiz haftalık S M A'ye haftalarca tutunması. Olmasını daha çok istediğimiz senaryo ise şu anda gerçekleşen boğa piyasası destek bandının testi. Burada yirmi haftalık S M A'nin hala düşüş trendinde olduğunu unutmayın. Bu düşüş trendine birkaç hafta daha devam edecektir çünkü yirmi hafta öncesine bakarsak hala güncel fiyattan daha yüksek değerleri alıyoruz. Birkaç hafta sonra bu değerleri yani daha düşük değerleri almaya başlayınca yirmi haftalık S M A'de ortalama kırk bin dolarlarda hafifçe kıvrılmaya başlayacaktır. Kısa vadede bir ayı senaryosu hakkında konuşmak istiyorum çünkü ilginç bir formasyon var. Dikkat ederseniz bu iki harekette bir benzerlik görebilirsiniz. İlk harekette bu değerlere düşmüştük. Eğer aynı formasyonu izlersek burada da ortalama otuz sekiz otuz dokuz bin dolar civarına düşebiliriz. Peki bu değerlere gelirsek yirmi haftalık S M A'ye tutunabilir miyiz diye sorarsanız evet tutunabiliriz. Neden? Çünkü teknik olarak altına düşüyoruz ama bir önceki harekete bakarsanız bir sürü fitilli uğradık. Yani haftalık mumda altına düştüğümüz anlamına gelmiyor. Buradaki ilk hareketi bar pattern'la alıp buraya aşağı yukarı oturtursak bunu elde ediyoruz. Bu senaryo gerçekleşse bile yirmi haftalık S M A'ye haftalık mumlarda hala tutunabiliriz. Bu bahsettiğimiz otuz sekiz bin dolarlık değer biraz ilginç bir değer çünkü daha önceki yerel peak değerimizin gövdesine denk geliyor. Buradaki gövdeleri de alırsak bu otuz sekiz bin dolarlık değerler düşüşe devam etmemiz durumunda, yani buradaki senaryo gerçekleşirse bu değerleri yakından takip etmemiz gerekiyor.
Belki buraya fitil bıraka bıraka yirmi haftalık S M A'ye tutunabiliriz. Yani yirmi haftalık S M A biraz daha aşağı gelirken buraya böyle fitillerimiz olabilir ama buna rağmen haftalık mumları üzerinde kapatabiliriz. Eğer bu güncel düşüş devam ederse potansiyel bir destek için bu otuz sekiz bin dolarlık değerleri yakından takip etmemiz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.